La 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 la. Niloya, Niloya, Niloya derler adıma. Niloya, Niloya, fırçamda rengarenk boya. Niloya, Niloya, Tospik sevimli bir kaplumbağa. Niloya, Niloya, oynayalım doya doya.
Kitap. Piknik yapmak çok eğlenceli. Öyle değil mi Tospik? Tospik, bu bir tavşan. Merhaba tavşan, nasılsın? Bak Tospik ne güzel zıplıyor. Zıp, zıp, zıp. Bak Tospik, ben de tavşan oldum. Zıp, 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 zıp. Zıp, zıp. Ay! <laughs> Tavşancık, bizimle piknik yapmak ister misin? Bak bu benim en sevdiğim kek. Annem yaptı. Aa, sevmedin mi? O zaman ballı ekmek vereyim. Ben çok severim ballı ekmeği. Hmm, nefistir ballı ekmek. Aa, bunu da beğenmedi. Tavşan ne yer ki? Siz kardeş kardeş oynayın, ben birazdan geleceğim. Abi!
Niloya?
Canım abicim.
Kardeşim benim.
Abi, ne yapıyorsunuz dedemle böyle?
Kitap okuyoruz Niloya.
Kitap mı? Ne kadar eğlenceli. Ben de okuyabilir miyim abi?
Ama Niloya, sen okumayı bilmiyorsun ki.
Olsun, okurum.
Bu kitap biraz zormuş.
<laughs> Canım yavrum benim, üzülme. Sana göre de kitaplar var. Bak, bunu senin için getirdim.
Benim için mi?
Evet, resimli bir kitap. Tam sana göre.
Benim güzel bir kitabım var. İçinde çeşit çeşit hayvanlar. Okumasaydım bilemezdim. Ne kadar sevimli şu hayvanlar. Sincap, tavşan, fil ve zürafa. Aslan, kaplan, tilki ve zebra. Tospişime benziyor kaplumbağa. Benim resimli kitabımda. Tospişime benziyor kaplumbağa. Benim resimli kitabımda.
Dedeciğim, kitap için çok teşekkür ederim.
<laughs> Bir şey değil yavrum.
Artık biliyorum. Tavşanın ne yediğini biliyorum. Kitaptan öğrendim. Zıp, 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 zıp. Ay! <laughs>